Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kuzenimle Brawl Stars versus atacağım. Hemen sizle neler oynayacağımızı söyleyeyim. Tek hesaplaşma, ödül avı, savaş topu ve knockout oynayacağız. İlk olarak tek hesaplaşma kafatası derisi oynayacağız. Hemen karakterlerimizi seçeceğiz.
Ben seni yeneceğimi düşünüyorum.
Hı hı. Ben ilk olarak biraz kötü karakterlerden başlamak istiyorum. Tamam.
Ben de zaten çok iyi almıyorum. elli dokuz karakterin içinde ne alsam? Hmm.
Benim tamam.
Tamam, benim de.
Tamam, başlat. Hazır ver.
Eğer benim bir avantajım var.
Ne aldık? Ben Dynamike aldım.
Oo tamam, bittin sen.
Aba.
Bir de aksesuarım var, direkt ultim doluyor. Sen beni gördüğün an kaç zaten. O onun da aksesuarı var.
Aha burada. Aga be. Tamam, ilk turu yendi Kerem. bir sıfır önde.
bir sıfır. Dynamike çok kötü tercihti.
Tamam, şimdi şey almak istiyorum.
Ödül avından haritayı alalım.
Ödüle başlıyorum hemen.
İlgi çekiciyi açsana.
İlgi çekici. Sizin ilginizi çeker. İlgi çekici, bir dakika açtım.
Bu hemen taraf değişti.
Evet, aynı takımdayız. Ben taraftar değiş taraf değiştirmeyi bilmiyorum. Şu an Kerem yapacak. Heh, tamam. Tamam. Botları kapattım. Kapatıyorum. Tamam. Hazır verebilirsin. Ay yok, dur. Karakter değiştireceğim. Keşke Piper'ım olsa. Hmm. Tamam. İyi gider inşallah.
Aslında şey bir karakter alacağım. Oynamasını biliyorsan çok iyi. Ben biraz biraz biliyorum. Çok iyi bilmiyorum.
Çok güzel.
Brock'ta daha iyiyim de Brock'u almayacağım.
Hmm, aksesuar. Tamam. El Primo'yu almıştım.
El Primo mu? Colt aldım ben.
Colt El Primo.
Colt, Colt mermiyi tutturuyorsan çok iyi bir karakter. Ama tutturamıyorsan iğrenç.
Ben El Primo'yla var ya senin dibine gireceğim. Dibine gireceğim. Anam çok hızlı başladı.
Aa, buradan geçmiyordu değil mi mermi? Abi ben... Benim beynim yok ya. Oraya girersen beni öldürecek. Uf, ben orada öldürecektim. Bir de ulti çöpe gitti. Gördüm ki.
Of.
Kerem beni tutturamıyor. Tutturuyor ama öldüremiyor bazen.
Ya öldüremeyeceğim zaten büyük ihtimalle gibi. Allah öldüreceğim ki.
Ultiyi doldurursa.
Ultiyi doldurdum, kaçırdım bir de. Oo, gel hadi gel.
Geldim. Arkadaşlar V S'miz devam ediyor. Hadi be Kerem. Bendeyim. Benim için şu an çok yararlı.
Arkadaşlar burada bir şey istemeyi unuttuk. Like atarsanız.
Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Ben Mobizenlere like atmıyorsunuz bana.
Yani like at. Yani evet çok iyi değiliz ama bize destek olabil- olabilmek istiyorsa.
Aha.
Nereden çıktı o ya?
Ya üç sıfır.
Ben hiç fark etmedim. Koş, ultim var. Ya abi ulti full yanlış yere sıktım.
Yan git. Kül ol. Lan hayır.
Ya abi ultilerin hepsi kaçtı ya.
Tamam. bir bir oldu durum. Şimdi şey açalım. Elmas kapmaca. Ay yok, elmas kapmaca yoktu.
Savaş topu.
Savaş topu.
Savaş topunda süper sahil mi plaj topu mu? Plaj topu bence.
Tamam, plaj topu açalım. Dur bir kere benim istediğimi açabilir miyim?
Tamam, bana göre plaj topu en iyisi.
Tamam, süper sahil. Şu an ne alsam? Tamam, ben seçtim.
Ben ne alsam diye bakıyorum. Bakıyorum şu anda.
İnşallah kutular geri gelir.
Ya kutular artık geri dönmesi imkansız. Bakıyorum şöyle.
Kerem'in seçmesini bekliyorum.
Çok düşünüyorum. Ben değişik bir karakter alacağım ya.
Kerem çok değişik bir karakter söylüyor. Bekliyoruz. Seçtim mi?
Seçtim.
Bekliyoruz. Geliyoruz. Ben Spike. Spike versus Colette.
Bu arada
Arkadaşlar soru soruyorum. Spike mi Colette mi?
Spike. <laughs> Ben de Spike diyorum. Uf. Bu arada hangi oyunları oynamamızı istiyorsanız yorumlara yazarsınız.
Minecraft denedik. Sunucudan attı. Sıkıntılar oldu. Sunucudan attık. Sıkıntı oldu. Bir de yükledik.
Gidiyorum, gidiyorum.
Gidemiyorsun. Roblox falan da olur zaten kanalda. Roblox videomuz da var.
Evet.
Onu da gidip izleyin.
Attı. Bir bir.
Şov olsun biraz. Sektirip atacaktım da riske girme dedim.
Oğlum Colette de iyi vuruyor ya.
İşte diyorum ya. Spike aslında çok daha iyi bence. <laughs> Ya kaldık burada.
Yok gelmeyeceğim. Hadi bay bay.
Ben geleyim. Hayır ya. Ya o.
Gol!
Ben gitmeyecektim işte.
Durum iki bir.
Bu sefer son mu kaldı?
Nakat sonra kupa kasalım isterseniz.
Hayır ya şey knockout'ta eğer ben yenersem berabere kalırsak uzatma soygun oynayalım.
Heh. Godzilla. Uzatma tamam. Son diyelim o zaman soygunda da ben yenersem Godzilla oynayalım.
Tamam açıkta aç bakayım. Açık.
Tamam.
Knockout açıkta.
Hemen botları kapatacağım. Botları kapamak da sıkıntı. Hı, tamam.
Hmm, ne alsam? Şimdi etkili bir karakter almam lazım. Çünkü beraberlik istiyorum.
Ee,
Bunu alacağım ya.
ne?
Bunu alacağım. Bunu.
Bu aldı. <laughs> Ben bu.
Bu. Bunu almadım. Bunu aldım ama ne aldım? Edgar almadım ben. Brock, Bell. Brock'un net bir avantajı var. Ama Bell de sağlam vuruyor şimdi.
Brock'la ilk defa oynuyorum.
İlk defa mı? Kostümü nereden aldın o zaman ilk defa?
O yumurta. Oha.
İşte diyorum ya sağlam vuruyor. İşte aslında Brock da çok sağlam vuruyor.
Taktik.
Oo.
Çok güzel fırlattım roketi. Arkadaşlar ikinci turumuz başladı. Bir şey yapacağım.
Bakıyoruz şimdi.
Buradaki ben de. Ben dibime girsem alır mıyım?
Artık alamaz. Aa, Serhan kazandı V S.
Dead. Ve üç bir.
Ama ben sana bir düello teklif ediyorum. Soygunda var mısın?
Varım, varım tamam.
Soygunda oynayalım, tadında bırakalım. Sıcak patates.
Ok. Patates yapalım.
Benim patates yapacaksın.
Ama soygunda çok iyi değil.
Ne alsam ki? Ben de soygunda çok iyiyim.
Ben son tur Edgar Bey sesi atalım diyor.
Edgar mı?
Evet son tur.
Main'ler izlesin bu videoyu, Edgar main'ler.
Edgar'da Kerem Bey'i ben.
Aslında çok basit bir karakter. Yani çok basit oynanılıyor. Edgar main de değiliz. Ama yine de bir Edgar versus yapalım. Rütbelerimiz ikimizin de yüksek. Edgar'la.
Evet.
Ama çok main değiliz yani. Her zaman almam. Aa ya ben ne yaptım ya? Bu turu da vereceğim gibi. Ben botum. Öl be. Öl be.
Aga be.
Şimdi kaleye ben geliyorum.
Aga be. Lan. Oha çok fena vurdu.
Oo ama sen yine daha fazla vurdun. Tamam.
altmış yaptım.
Ya abi iki vuruşta altmış üç yapıyor ya. Şu Edgar'a nerf falan gelsin.
A Canım üç yüz.
altmış bir altmış üç.
Hadi koş Edgar'ım. Canım. Hayır gel.
Yeneceğim. Ana! Beni pazara yolladı. Oo ben kaleme koşmak zorundayım. Çok büyük pazar yaptı bana.
Evet mermim de ol.
Oo.
Kalemin canı on dört. Kazanırsam var ya. Gel buradasın biliyorum.
Ah.
Koş.
Acaba şu an maç kaç kaç ya? <laughs> Merak ettim. Polonya Hollanda var. Arkadaşlar bu arada Euro iki bin yirmi dörtte kim kazanır sizce? Onu da yazabilirsiniz.
Bitti.
Ya of.
Arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Yarın da video atacağım. Buradan söz veriyorum bak. Söz. Video atacağım. De, tamam.
Yarın büyük ihtimalle ne videosu gelir onu biz de bilmiyoruz.
Tamam yarın PES videosu atacağım arkadaşlar. Ama yanımda kuzenim olmayacak.
Evet.
Evler ayrı.
Ee, bu arada bu videoya like atın, abone olun. Çok güzel bir V S'ydi. Ne kadar yenilsem de, Serhan beni esse de.
Bir dahakine bir daha belki kuzenimle V S'ler gelir. Atarım yani.
De- dediğimiz gibi istediğiniz oyunlar varsa biz onları hemen yorumlarda söyleyebilirsiniz. Biz onları oynarız.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin. Bay bay. Bay bay deyin.
Bay bay.